Kullanma hususunda atalet ve tembellik içerisinde olanlara bir uyarıdır Rabbimizin uyarısı. Necis olarak tanımlıyor Rabbimiz. Aklını kullanmayanlar necistir diyor. Şimdi o zaman çocukluğumuzdan beri atamızdan, yurdumuzdan, okulumuzdan, mektebimizden, çevremizden, mahallemizden öğrendiğimiz ve yapa geldiğimiz namazdır, iyiliktir, sadakadır, konu komşuyla olan davranışlarımızdır. Hazır bulduğumuz ve hazır bulduğumuzda bir şekilde entegre olduğumuz, yapa geldiğimiz ameller Kur'an'la örtüşüyor ve sünnet-i seniyenin bu çağa iz düşümleri ise eyvallah, salih amel kategorisine giriyor. Bunları öğrenirken nasıl yapacağımız üzerinden öğretildi. Formel davranışlar, vakti, zamanı gibi. Ama niçin yaptığımızla alakalı arka planını, hikmetini kavrayış, idrak ediş ve şuurlanmayla alakalı eğer notlarımız zayıf ise o zaman aklımızı biraz devre dışı bırakmış demektir. Vücutumuz, bedenimiz, yaşadığımız gün ve vakit ve anla alakalı salih amelleri bir fiil işlerken akıl devre dışı kalıyor ise bu salih amel yüzde yüz kapasiteli bir salih amel olmasa gerek. Çünkü yaptığının farkına varman, niçin yaptığının idrakinde olmandır yüzde yüz kapasiteli salih amel olması için. Zaten buna genel anlamda taklitten tahkike geçiş, Casiye suresi yirminci ayette zaten Rabbimiz söylemiyor mu? Bu Kur'an, bu vahiy tüm insanlar için basiretler sunar. Kesin inanacaklar için, yani tahkik ede ede inanacaklar için, inanmışlar için hidayet ve rahmet sunar diyor. Çok keskin bir formüldür. Yani Casiye suresi yirminci ayet çok keskin bir formüldür. Çok net bir denklemdir. O zaman Aklımızın ameli, esas olan salih ameli, salih amel yapan değerlerdir dediğimizde yine cümlemiz eksik kalıyor. Bakınız, bedenimizin, aza ve uzuvlarımızın yapa geldiği bütün formel davranışlar, evet, görüntüde, zahirde salih amel. Aklımız devrede değilse yüzde yüz kapasiteli değil, taklit üzere nasıl yapacağımızı öğrenmişiz ve o nasıl yapılması gereken şeklini vakti zamanı anı geldiğinde yapıyoruz. İşte niçin yapıyorumuzla alakalı suallerimizi devreye soktuğumuzda o amellerin nasıl yapıldığının arka planındaki niçinleriyle beraber aklımız da o amele dahil oluyor. Ama eksik. Şimdi ülkemizde üç aylar, mübarek günler, geceler gibi bazı takvimlemelerle alakalı ahalinin yapa geldikleri var. Bir türbeye giderek bidatların, hurufatların karıştırılmış bir eylemi yapan bir mümini, bir mümineyi düşünelim. Heyecanla gidiyor, nasıl yapılacağını görmüş, hatta niçin gitmesi gerektiğini de biliyor. Ama aklı da devrede, aza ve uzuvları da kombine, ama bir şey eksik. Vahiy ve vahyin hayata dönüşmüşü sünnet-i seniyeden habersiz ise akletme ve toplumdan görme, taklit üzere yapılanlar vahiysizse eğer salih amelin yüzde yüz kapasiteli olmasını meydana getirtmiyor. Demek ki üçlü bir kombinasyon. Elbette aklımızın ermediği günden bu tarafa hazır bulduğumuz anneden, babadan, mektepten, mahalleden, sokaktan, camiden, mescitten, kurstan öğrendiklerimizle kulluğumuzla alakalı şeyleri başlangıçta taklit yapmak, işte benzeşmek ama sonrasında büyüyoruz, akletmeye başlamak ama sonrasında daha da büyümemiz gerekir. Çünkü azim Kur'an, mecid Kur'an, Kerim Kur'an, Hakim Kur'an, Mubin Kur'an Furkan kitap, Mubin kitap, Nur kitap, Beşir ve Nezir kitap, Nur kitap, Münir kitap bize bunu gösteriyor. Hem aklettiklerimizi, hem aklımızın amelini, hem bedenimizin amelini teste tabi tutmamız gerekiyor. Ya yanlışsa ya doğru değilse bir kriterimiz olmalı, bir mihenk taşımız olmalı, bir parametremiz olmalı, bir terazimiz olmalı. İşte o vahyin kendisidir. Buna bir örnek verelim. Günümüzde medyanın enstrümanlarıyla, sanal, müsa- sanal müşahede enstrümanlarıyla insanlık ailesinin bütün kümelerinden şöyle veya böyle, siyaset üzerinden, futbol üzerinden, spor üzerinden, sanat üzerinden, sinema üzerinden, ekonomi üzerinden veya hakikaten belgeseller üzerinden bir şekilde haberli oluyoruz. Önceki atalarımızın haberdar olamadığı kadar haberli oluyoruz. Ve görüyoruz ki vahiyden uzak birçok insanlık ailesinin bireyleri var, insan kardeşlerimiz var. Biz hazır bulduğumuz müminliğimizi, mümineliğimizi, İslam'ı, Müslümanlığı onlarda göremeyince bir anda nefsani bir şekilde kendimizi torpilli zannediyoruz. İltimas geçilmiş zannediyoruz. Halbuki hazır bulduğumuz şeylerden sorumlu olmamızdan dolayı onlardan daha çok çetin bir imtihanla karşı karşıyayız. Rabbim kayyumdur. Ve zaten Kur'an-ı Mubin'de Hay ve Kayyum ismi üç yerde gelir. Sizlerce de malum Bakara iki yüz elli beşinci ayette, yani Ayet-el Kürsi dediğimiz yerde, bir diğeri de Ali İmran suresi ikinci ayette, bir diğeri de yüz on birinci ayette Taha suresinde olsa gerek. Şimdi bütün yeryüzündeki insan kullarını inanmış olsun, inanmamış olsun, Budist olsun, Şitoist olsun, komünist olsun, faşist olsun, deist olsun, teist olsun, ateist olsun, Hristiyan olsun, Müslüman olsun, bugün demografik olarak ortalama yeryüzünde hayat süren insanlık ailesinin nüfusu ne kadar? yedi milyar. Demografik inanç haritasına baktığımızda bir buçuk milyardan biraz fazlası İslam olarak tanımlıyor kendisini. Beş buçuk milyar diğer insan kardeşlerimiz Kur'an'dan, vahiyden, sünnet-i seniyeden çok uzaktılar.
Peki, varlıklarını nasıl idame ettiriyorlar? Hayatlarını nasıl sürdürüyorlar? Şimdi arkadaşlar sual edecekler. Sizlere de, sizlerin de bildiği bir ezberi bozma adına.
Kapalı telefonum dışarıya.
Hani Rahman ismi Rabbimizin herkes